Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkırı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkırı dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten vazgeçti. Seyran hamile mi? Ferit Seyran'ı hayal tanıyor mu? Hepsi videomuzda. Seyran Ferit'ten vazgeçti. Seyran'ın hamile olduğunu Ferit ürendi. Ferit Seyran'ı kayaya kıskanıyor. Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. hurts man i could feel all of the turbulence and it's concerning i've been searching for a purpose i hope it's worth it this society is really trying me ain't no i didn't seek i hide to be far from anxiety i need my space i need my privacy i need some signs